Evet. Yok abi, bu hayvanda bir sıkıntı var ya. Düzelir illaki. İllaki düzelir. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Telefonun ışığı gidiyor abi. Neyse ya. Canlı yayın açınca ışığı gidiyor. Ah, ah. Vay vay. Vay dostlar vay. Millet seni görmekten bıktı Hasan Ersönmez be. Vallahi bıktı seni görmekten ya. Sabah akşam sen ya. Hı.
Lan ne oluyor oğlum bunun ışığına ya? Aleykümselam Bahadır'ım. Allah Allah. Telefonun ışığında. Ulan bir çık oğlum şu aradan ya. Lan ben, ben, ben mi karanlık görüyorum lan yoksa? Karanlık abi karanlık. Arkadaşlar çok rüzgar var ya. Vallahi bugün de çok rüzgar var. Dün, dün çok iyiydi. Bakıyor musunuz? Ağaç görüyorsunuz değil mi? Ha, çok rüzgar var. Vallahi çok rüzgar var da bakalım ne yapacak hayvan. Aynen Bahadır bura bura fena ya. Bura fena abiciğim. Çok rüzgar var emmi. Çok rüzgar var emmi. Çok rüzgar var emmi. Kardeşiyle beraber. Arkadaş ya, arkadaş ya. Aa, bantları çözmüşler arkadaşlar. Vallahi dün bıraktığım yavrular bantları çözmüşler. Hemen çık çık çık.
At yavrularla. Hadi bakalım. Geç. Gibi. Geç içeri. Vallahi nereye gidiyorsun? Gel kızım sen gel. Allah Allah. Sen ne orospusun ya. Geç lan içeri. Geç lan içeri. Geç lan. Geç lan. Tipsiz herif seni ya. Şımardınız değil mi? Hemen şımardınız. Kızım sen de. Bak, şöyle aşağı şöyle bak. Bak kalkma kalkma. Kalkma. Şöyle. Güneş var bugün de ya. Abi ne yapayım? Yemekten sonra bıraksam olmuyor. Şöyle bıraksam olmuyor. Tabi bunun ışığında bir problem var. Hadi kızım. Allah ben görmüyorum. Millet sen nasıl gözüm bilmiyorum. Hey maşallah sana be. Aferin benim kızıma be. Şu karanlığa geçince herhalde güzelecek. Bir bakayım. Hiç keyif almadım bu işten ya. Kendimi biliyorum. Ses gelmiyor. Gelmez tabii ses. Ben konuşmuyorum ondan. Salih Şimşek aleyküm selam. Ben konuşmadığım için ses gelmiyor. Arkadaşlar da bu, bu, bu vallahi ben siz oradan net görüyor musunuz bilmiyorum ki. Bir dakika ya, ben öbür tarafından bir açayım bakayım. Öbür tarafından net görünüyor mu? Bir açayım bakayım. Öbür tarafından. Ha, bak buradan net görünüyor. Bir açayım bakayım. Öbür tarafından. Ha, bak buradan net görünüyor. Bir açayım. Görüntüde bir sıkıntı var mı arkadaşlar? on dakika oldu. Kuşların altına kuş serelim bakalım. Bakalım ne yapacak. Bak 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 bak. Tipsiz herif seni ya. Ne tipsiz herif seni.
Sıcak da var arkadaşlar. Rüzgar esiyor ama sıcak esiyor. Vallahi dükkanın içindeki su sıcacık olmuş biliyor musunuz? Dükkanın içindeki su sıcacık olmuş. Bırak. Ötesini geçtim yani. Ötesini geçtim. Evet, altına kuşları koyalım bakalım. <coughs> Yerimize geçelim. Dün bakalım kırk iki dakika falan uçtu. Bugün bakalım kaç dakika uçacak. Günden güne artırıyor. Dün geceye kalıyordu az daha. Az daha geceye kalıyordu. Efendim Ersoy abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam arkadaş.
Abi kuşları otobüse verdim. Numarasını da sana attım.
Saat yedi. Tamam yedi ol, daha saat kalkmadı değil mi oradan?
İşte yok yok daha kalkmadı. Yedide hareket edecek işte.
Tamam tamam abicim benim.
Şey mi Hasan abi, bu saraylılar nasıl alıştırma aşaması, nasıl hemen alıştırmıyorsa?
Abi dört beş gün gezdir abi.
Tamam abi, şu anda attım zaten uçum kümesine de dört beş gün sonra yavaş yavaş değeyim.
Evet abi.
Erkekler dişinin dalında zaten.
Aynen.
İyi abi, tamam Hasan abi, kendine iyi bak, görüşürüz abi.
Hadi Allah'a emanetsin, sağ ol abi.
Hadi sağ ol abi, görüşürüz.
Görüşürüz. Evet. Mustafa Pehlivan aleykümselam kardeşim. Cihat. Yok, iyi kuş varsa görüntü iyidir. Abi benim telefon göstermiyor. Şu an benim canlı yayın çektiğim telefon böyle karanlık gösteriyor ama bugün İstanbul'da yanıyor Hasan abi. Türkiye yanıyor emmi. Türkiye yanıyor. Vallahi Cihat bu kırk beş gün kırk beş gündür bu yatıyordu. İşte bugün üç, dördüncü gün oldu, beşinci gün oldu işte ufak ufak. Tekrar idman veriyoruz. Kalkalı kaç dakika olmuş? on dört dakika olmuş.
Yo, bu, bu kuş hazırlamıştım ya. Bu şeyde internette atmıştım hatta. Nereye gidiyorsun emmi diyorum ya. Bizim köpek köpekler kuyruklarını, kanatlarını, manatlarını hayvanın perem perem ettiler. Aradaki üçü, dördüncü kanat, beşinci kanat, yedinci kanat yoktu. Kuyrukları komple almışlar. Bizim köpekler berber ya. Kuaför yani bizim köpekler. Çok güzel tıraş ediyorlar. Atla gel bakalım bebeğim, atla gel de çok rüzgar var. Nasıl yapacağım ben bilmiyorum. Normalde nasıl girmen lazım? Rüzgar şöyle esiyor, şu karşıdan gelmen lazım. Hakan Aydın aleykümselam kardeşim. Sen rüzgarda kendini ayarlayamıyor ki. Amcım bir rüzgar var. Fena rüzgar var ama bir de adamın yüzünü yakıyor yani rüzgar. Rüzgar yüzünü yakıyor adamın. Sakın ha, aklından bile geçirme. Orada bekliyoruz bak, filmlerine tükürürüm senin. Filmlerine tükürürüm. Oradan olur mu ki? Olmaz ki oradan. Ha, öyle gidip kafayı ters dönmen lazım. Öğreteyim sana ben biraz oyun, oyuna nereden gelinir, nereden gidilir. Bunları sana öğretmemiz lazım bizim. Nereye gittin emmi? Vallahi bir anda gözden kayboluyor ya. Ha geldi. Ama canlı yayında kuş seyrettiriyoruz arkadaşlar. Video çekmiyoruz bak, dikkat edin. Dikkatinizi çekerim yani. Canlı yayında kuş seyrettiriyoruz. Hani adamlar diyor ya gözümle görmem lazım diye. Ha gözünüzle görüyorsunuz işte. <laughs> Gözünüzle görüyorsunuz. On para etmez bir kuş uçuruyoruz. <laughs> Cüneyt! Allah'ını öperim Cüneyt. Gel bir yapıştır ya git bakayım. Bak büyük usta Cihat Keleş gelmiş.
Büyük usta Cihat Keleş gelmiş. Gel bakayım. Yat. Allah Allah. Ben de akıl mı kaldı kardeşim? Aklım kaldı. Bu insanlar, bu kuşlar bizde akıl mı bıraktı Cihat? Bu kuşlar bizde akıl mı bıraktı güzel kardeşim? Bir parça vardı, onlar da onda kuşlar aldı. Taner aleykümselam. <laughs> Ben olsa nasıl bağırırım değil mi? Tanımam. Kuş oynadım ortalığı inletirim. Kuş yeter ki oynasın. Lan tipsiz herif. Tipsiz adam. Yavaş yavaş nefesleniyor işte namussuz. Normalde ilk, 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 ilk ikinci gün mü, üçüncü gün mü şıkır şıkır gelip gelip giriyordu. Niye? İnecek şerefsiz. Şimdi nefeslendi ya. on yedi dakika olmuş. Ne oğlum sinekler bir rahat bırakın lan. Nereye gitsem beni buluyorsunuz arkadaş ya. Beni mi takip ediyorsunuz? Nedir anlamadım ki. Lan kıran, kırlangıçta bırak kuşu rahat bırakın lan. Tipsiz sineğe bak. Bak şu an rüzgar kesildi bebeğim be. Hadi bakayım yavrum be. Hadi tatlım benim be. Hadi kıymatlım benim be. Hadi bakalım. Şerefsiz. Ben buradan bağırırım amca, hele kuş oynasın da. Kuş oynasın da bak bakayım ben nasıl bağırıyorum. Ben buradan bağırayım, İstanbul'dan duyarsınız. İstanbul'dan duyarsınız, İstanbul'dan. Bu bizim Hasan abinin sesi diye.
Rahmetli Er- Erhan'ı kuş oynarken nasıl dövdüğümü biliyorsun değil mi? Baksana lan Allahsız, baksana lan Allahsız diye. Kızım. Kızım altına çok kuş sermek istemiyorum ya. Vallahi dayanamazsın. Yemin ediyorum dayanamazsın ya. Dayanamazsın yemin ediyorum. Bir kere gelse ondan sonra peş peşine geliyor da. Şimdi! Kısa bıraktı namussuz. Kısa bıraktı şerefsiz. Hey maşallah. Sen bilirsin işini emmi. Kısa bıraktı şerefsiz ya. Tuttum otuz metre, otuz metre, otuz metre, otuz beş metre gidiyor. Kısa bıraktı şerefsiz. Şimdi daha gelir. Şimdi beğenmedi onu. Şimdi o hareketi beğenmedi. Bana yakışmadı bu hareketler dedi. Bu hareketler bana yakışmadı emmi dedi. Gelir bir daha girerim dedi şimdi. Değil mi kızım? Sen de beğenmedin biliyorum. Is ısınayım ağam, ısınayım ağam demiş. Ha ısınıysan önemli değil ama dürtüyorsan ayıp ediyorsan demiş. Fakir bir Erzurumlu kahvede oturuyormuş. Bir tane kelli felli bir Erzurumlu gelmiş yanına.
Elini cebine bir atmış. Dolarlar şak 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 saymış koymuş. Öbür cebinden Türk parası şak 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 saymış koymuş. Arka cebinden euro kalıbını çıkarmış. Şak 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 şak. Çıkarmış koymuş. Garip Erzurumlu da öyle ağzını suya aka aka bakıyormuş. Adam sol cebine elini atmış. Tespihi almış. Allah, Allah, Allah. Gariban Erzurumlu demiş ki, bak bak demiş. Allah'a işaret etmiş. İsmini bile söylemiyor, söyleyemiyor, ver Allah'ım ver demiş. İsmini bile söyleyemiyor ama boynuna veriyorsun demiş. Postalarım da fena uçuyor be. Atladı geliyor amucu. Amucu senin yarım dünyadan bir yavru aldım, bir arkadaşa sattım bakalım. Bana göre asrın yavrusu olacak. Sinekli mavi erkek var ya, uçan erkek. Hani uç, uçurduk otuz metre oynayan, oynayan, oynayan kuş. Onu bizim Nudi dişiye vurdum. Nudi dişiye vurdum. Alttan bir Ar- Arap yavru geldi. Şimdi bir tane daha büyüyor da. <coughs> Onu bir sattım dedim, kardeş uçuracaksın dedim. Bana göre çok iyi bir şey çıkacak. Müthiş bir şey çıkacak. Vallahi yavruyu da bir gör şey e, Cihat, daha ben de göremem de. Öyle sağlıklı büyüdü, öyle sağlıklı büyüdü. Gör papuç papuç. Bildiğin tosalak ya. Bildiğin tosalak.
Sen de yalan olur mu güzel kardeşim be? Bir Hasan Ersönmez yalan söylemez, bir sen yalan söylemez. Kızım rüzgara aldın kendini, rüzgara rüzgara. Yedin bitirdin kendini ha. Oradan gelinir mi ya? Götünü rüzgara veriyorsun, öyle oynanır mı ya? Öğreteceğiz sana biz bunları da ne zaman bilmiyorum. Yine rüzgar çıktı. Hey babo, hey babo. Hele buna bak. Vallahi fena rüzgar çıktı ya. Vallahi var ya, onda da bir yürüme var. Şöyle söyleyeyim sana, dediğinde yirmi metreyi bitirirler. Öyle seri süratli şerefsizler. Dur la, hatta, hatta göstereyim, dur dur. Ha burada buna bak, eşler burada geziyorlar. Oğlum burada ne geziyorsunuz lan? Kuş gelecek ya. Oğlum hedefe lan, hedefe lan. Kuş gelecek. Dişi bu Cihat. Erkekte senin, erkek sen. Onun kanatlarını aldım. Atmaca iki sefer kovaladı bunu. Dişi burada bak. Şu dişi. Evet. Yürü. Orospu. Yürü lan. Yürü yürü. Bak ya. Ulan erkeğin peşine geliyor lan. Yürü lan. Oğlum sen ne orospusun ya? Şşş. Dişi kendi kuşlarımızdan ya. Şimdi altında bir yavru daha var. O da Arap.
Telefon beni uyuz etti ya. Vallahi uyuz etti ya. Kapkaranlık her yer ya. Yerim çok güzel ya. Harika değil. Dadaş Elektrik aleykümselam. Cüneyt Hüsküoğlu aleykümselam. Eyvallah kardeşim. yetmiş sekiz dönüm. Geldi. Mi indi mi? Vallahi indi. Ana. Vallahi indi. yirmi dokuz dakika uçtu indi. Dün kırk iki dakika uçtu. Bugün yirmi dokuz dakika uçtu abi. Ne yapayım? Hazır olmayınca böyle abi. Ama dün, dün dört beş tane yaptı namussuz ya. Bugün niye yapmadı hiç? Çok rüzgar var abi. Yapacak bir şey yok. Yok abi o daha kanadım şey ee, beşinciyi tamamlamış daha ucu, ucunda hala eksik var da. Yani ufak ufak. Saat kaç oldu ya? Saatte yedi olmuş. Ben de yavaş yavaş yemeğe gidelim arkadaşlar. Abiler akşam görüşürüz inşallah. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Akşam görüşürüz. İyi bakın kendinize. Oynamadık uşağı bugün. Ne yapayım abi? Ben mi oynayacağım ağzına tüküreyim. Hadi hoşça kalın.